Türk asker doğar. Her Türk asker doğar. Her Türk asker doğar. Her Türk asker doğar.
Gözde sen de asker doğmuşsun bak ama olamıyorsun.
Ben de asker doğmuşum.
Şaşırma, sabrımızı taşırma. P K K şaşırma, sabrımızı taşırma. P K K şaşırma, sabrımızı taşırma. P K K şaşırma, sabrımızı taşırma.
Ya abi deli bile gelmiş be. Bizim Oğuz yok.
Türkiye uyuma, askerine sahip çık. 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 Vatan bölünmez. Şehitler ölmez, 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 vatan bölünmez.
Terlediklerim çalışmış. Ben de terledim. Şeyden mi? Sanayinin oradan. Yok şeyden. Fakültenin oradan. Zaten komple
Simi bana yollarsın bu videoyu ben. Bilgisayar atar mısın?
Vatan sana canım feda, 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 vatan sana canım feda.
Çiğdem bayrak var sizde. Bayrak var.
Evet, bayrak var.
Versene Çiğdem bayrağı.
Hayır, telefon çalıyor.
Başkumandan demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türk'üz Cumhuriyeti göğsümüz nur siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde Türk ileri. Türk'ün Cumhuriyeti göğsümüz nur siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde Türk ileri.
Kahrolsun P K K, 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 kahrolsun.
Değerli vatandaşlarımız, bu siyasi parti mitingi değildir. Bu Türk milletinin şehitlerimiz için düzenlenen bir mitingdir.
Değerli arkadaşlarımız, bizim görevli arkadaşlarımız var. Her siyasi partiden görevli arkadaşlarımız var. Sizler de onlara katılın. Mitingi Bilecik'e, Türk milletine yakışır bir şekilde yapmak için el ele verelim. Lütfen siyasi slogan, siyasi işaret yapmayalım. Lütfen arkadaşlara yardımcı olun. Biz burada şehitlerimiz için, vatanımız için hep birlikteyiz.
Her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için.
Görevli arkadaşlar, tertip komitesinin görevli arkadaşları, alanın sağ tarafına. Alanın sağ tarafına.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Arkadaşlar, siyasi slogan yok. Arkadaşlar, siyasi slogan yok lütfen. Siyasallaştırmayalım. Hepimiz Türk'üz. Hepimiz şehidiz. Lütfen arkadaşlar.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Görevli arkadaşlar. Görevli arkadaşlar alanın sağ tarafına.
Vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Görevli arkadaşlar. Cumhuriyet'in sağ tarafına. Cumhuriyet Meydanı'nın sağ tarafına lütfen. Bayrak ve rozet dağıtı, dağıtıcı arkadaşlar. Bu grubun içinde de bizlerle görev yapmak isteyen, mitingin emniyeti ve sağlığı, sağlığı açısından bizlerle çalışmak isteyenler varsa lütfen gelsin arkadaşlarımız. Siyasi slogan yok, siyasi işaret yok arkadaşlar. Biz hepimiz Türk'üz. Bizim siyasi partimiz yok.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye dinler misiniz? Meydanda bulunan ülkücü arkadaşlarıma sesleniyorum. Belki Ocakları Başkanıyım, tanıyanlarınız vardır belki. Hiçbir şekilde Bozkurt veya M H P'yi öven bir siyasi slogan istemiyorum ben. Özellikle ben bunu tespit edeceğim. Kendi arkadaşlarım, bizim içimizden yapmayın. Ben özellikle söylüyorum, tespit edeceğim. Gültekin Bey'in dediği gibi siyasi bir miting değildir. Herkesin yüreği yanıyor, anaların yüreği yanıyor. Lütfen suistimal etmeyelim. Kimse etmesin bunu. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, görevli arkadaşlar dizilsin. Vatandaşları lütfen biraz kenara alalım. Biz arkadaşlarla, biz arkadaşlarla bir düzenleme yapalım. Herkese rozet vereceğiz, herkese bayrak vereceğiz. Kimse bayraksız kalmasın. Lütfen şöyle bir ayrılır mısınız arkadaşlar?
Bayraksız vatandaşlarımıza bayrak dağıtımı yapacağız. Yalnız lütfen sırayla alalım. Panik yapmayın. Arkadaşlar da rahatsız etmeyin. Arkadaşlara yardımcı olalım. Lütfen. Şu...
Vallahi boğuluyordum ha. Yeter ki baba olsun be.
Rozet dağıtılacak. O rozetleri de lütfen yakalarınıza takın sevgili vatandaşlarım.